Merhabalar, ben Doktor Erdem Sarı, e, genel cerrahi uzmanıyım. Bandırma Nev ve e, Esentepe Nev hastanelerinde görev yapmaktayım. Öncelikle fıtık, karın içi organların karın duvarının zayıf olduğu bölgelerden dışarıya doğru çıkmasıdır. Bu kasık bölgesinde olduğu zaman buna kasık fıtığı diyoruz. Kasık fıtığının oluşmasının temelinde bağ dokusunun yapısal olarak zayıf olması ve bunun e, üzerine binen ağır egzersiz veya kronik öksürüklü hastalık, e, hastalıkların olması karın içi basıncının artmasına ve fıtığın oluşmasına neden olmaktadır. Hastalar e, en sık olarak kasık bölgesinde ağrı, şişlik gibi şikayetlerle gelebilmektedir. Ancak eğer bağırsak e, sıkışması durumu söz konusuysa acile bulantı, kusma, karında şişkinlik şikayetleriyle de başvurabilirler. Kasık fıtığının tedavisi cerrahidir. Açık ve kapalı yöntemle cerrahi uygulanmaktadır. Benim kendi fıtık serimde e, kapalı ameliyatlar açık ameliyatlardan daha fazladır. Açık fıtık tamirinde biz e, büyük bir cilt kesisi kullanırız. Bu tabii daha fazla ağrı demek ve günlük e, hayatlarına hastalar daha geç dönmektedirler. Kapalı fıtıkta ise hastalar e, daha küçük kesilerden ameliyat oldukları için günlük aktivitelerine daha hızlı dönebilmektedirler. Açık fıtıkta e, yamayı biz karın duvarı defektinin üstüne koyuyoruz. Ama kapalı fıtıkta bu defektin altına konduğu için e, tekrarlama olasılığı kapalı fıtıkta daha düşüktür. Ayrıca açık fıtıkta yama konulurken karın duvarının üst kısmında çalışıldığı için karın duvarının altındaki önemli damar ve sinir yapıları e, görmeden bu yama tespitleri yapılır. Bu riskli bir durumdur. Biz kapalı fıtık cerrahisinde ise bu damar sinir yapılarını net olarak ortaya koymakta ve yamamızı her üç e, fıtık bölgesine de kaplayacak şekilde yerleştirmekteyiz. E, çeşitli yamalar kullanılmaktadır. E, standart emilmeyen prolen yamalar, kısmi emilebilir yamalar ve e, sadece kapalı fıtık cerrahisi için özel olarak e, üretilmiş olan üç boyutlu anatomik yamalar kullanılmaktadır. Ben üç boyutlu anatomik yamaları tercih ediyorum e, rutin olarak. Çünkü bu yamalar daha, daha az tespit gerektiriyor. Bölgenin anatomik yapısına direkt oturuyor. O nedenle bir kayma, tekrarlama olasılığı daha düşük oluyor. Daha önce eğer açık cerrahi e, ile fıtık tamiri yapılmış ise daha önce dokunulmamış olan karın duvarının arka tarafındaki bakir olan bölgede çalışmak daha uygundur. O nedenle kap-, e, açık fıtığın tekrarlaması durumunda biz kapalı fıtık yöntemiyle rahatlıkla tamir uygulayabilmekteyiz. Eğer ki daha önce kapalı fıtık cerrahisi uygulanmış, Ya yanlış yama tercihi ya da tespit e, aşamasındaki hatalar nedeniyle tekrarlama durumunda yine bölgenin anatomisini net olarak e, ortaya koyabildiğimiz için kapalı fıtık tamiri ile gene tamir ediyoruz. Kapalı fıtığın tekrarlamasında da. Hastaların e, bize en çok sorduğu soru e, acil midir fıtık cerrahisi? Yani bu e, eğer ki bir bulantı, kusma, karında şişkinlik ile ani başlayan karın ağrısı ile hasta e, bu şikayetle gelmiyorsa zaten bir acil ameliyattan söz edilemez. Ancak ben hastalara söylediğim şey ne zaman patlayacağı belli olmayan bir bombaya benzetiyorum bunu. E, hastalarda belki on yıl boyunca bir sıkıntı yaşanmayabilir. Belki de iki gün sonra oraya bağırsak sıkışıp bağırsak nekrozuyla hastalar acil servise başvurabilirler. O nedenle fıtık tespit edilirse bunun tek tedavisi olan ameliyatı mümkün olan en kısa sürede olmalarını tavsiye ediyorum.